İhracata bakacağız ama ihracatı Güneydoğu kanadından bakacağız. Daha doğrusu Güneydoğu'da durum nedir diye. Çünkü büyük bir deprem ve depremin arkasından yaralarını sarmaya çalışan insanlar var. Henüz o noktaya gelebildiğimizi söyleyemeyiz her bakımdan. Hayat normale dönmüş değil bildiğiniz gibi. altı Şubat'ta depremin yıl dönümü, acı bir depremdi. elli binin üzerinde vatandaşımızı kaybettik. Yüz binlerce konut yıkıldı ve çok sayıda insan işsiz kaldı. İşte bütün bu yaraları sarmak üzere Güneydoğu İhracatçı Birlikleri bugün ihracat rakamlarını Malatya'da açıkladı ve Malatya'ya özgü bir e, tanıtım gerçekleştirdi. Bugün Malatya'daki hem izlenimlerini alacağız hem de Güneydoğu'daki ihracatın genel durumuna bakacağız. Şu anda Skype hattımızda Güneydoğu Anadolu İhracatçı Birlikleri Başkanı Fikret Kileci var. Fikret Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Malatya'da mısınız şu anda?
Yok hayır, döndük. Ee, şu anda Gaziantep'teyim.
Tamam, peki.
Ee, oradaki işimiz bitti.
Tamam, hoş geldiniz. Şimdi e, şunu soracağım. E, bir defa bugünkü, yani Malatya'yı seçmeniz tabii son derece önemli. Muhtemelen bundan sonra diğer kentleri de e, seçerek yapacaksınız. Nasıl bir tablo var ihracatta? Bize bir Güneydoğu ihracatının şöyle şeyini çizebilirseniz, fotoğrafını çizebilirseniz sonra üzerinde konuşacağımız başka konular var.
Ali Bey şöyle söyleyeyim. Biz bu ay e, bölgedeki en iyi Ocak ayı ihracatını gerçekleştirmiş olduk. Bu e, yaklaşık dokuz yüz elli altı buçuk milyarlık bir rakam açıkladık biz bugün. yüzde iki nokta dokuzluk bir artı gösteriyor. Ama üç yüz altmış beş günlükte, yani on iki aylıkta rakamımız on bir nokta sekiz milyar eksi beş nokta üç küçülmüş durumdayız. Tabii bu çok normal. Bunun, e, bu rakamların düzelmesi bu aydan sonra, e, tamamen yukarıya doğru çıkacaktır. Açık ve net söyleyeyim, yani biz bu ay bile bu kadar rakamı, e, beklemiyorduk ama e, içinde bulunduğumuz bütün şartlara rağmen, her türlü, e, negatif koşullara rağmen biz Ocak ayında özellikle Güneydoğu'da, yani deprem bölgesinde, e, bence çok başarılı bir, e, grafik çizdik. Bu artarak devam edecektir. Bu etrafımızdaki jeopolitik problemler, dünyanın bütün genelindeki sorunlar, kendi içimizdeki bir takım düzenlemelere rağmen biz bugün bunu yapabiliyorsak bence, e, her zaman dediğimiz gibi bu ülkede daha yapacak çok şey var ve biz bir şekilde bu yaraları sarıp her türlü negatifliğe rağmen bizim dışımızda gelişen, dünyanın bizim dışımızdaki coğrafyasında olan şartlara ve olan olaylara rağmen bence bu ülke ve bu coğrafya bu işten karlı çıkacak. Ama bunun koşulları var tabii ki.
Evet. Peki şimdi ben rakamlara baktım. Yani Gaziantep'i dışarıda tutarsak neredeyse Güneydoğu'da ihracat yapan ya da böyle çok yüksek ihracat yapan kent yok. Oysa bu kentlerin her biri kendi başına bir sanayi kenti. Malatya bir sanayi kenti, Kahramanmaraş bir sanayi kenti, Hatay bir sanayi kenti. Dolayısıyla bu kentlerin aslında mesela Gaziantep örneğine bakarak ihracatı öğrenebilmeleri için yeni bir süreç planlanması gerektiğini düşünüyor musunuz?
Kesinlikle çok doğru. Yani burada şöyle bir ayrıştırma yapmamız gerekiyor ama bugün Gaziantep'teki tüm üreticilerin merkezleri ve şirket e, merkezleri tamamen buradadır. Hem üretim yerleri hem de yönetim yerleri burasıdır. Tabii ki dışarıda da ofisleri ya da iş yapılan yerleri vardır ama bu çevremizdeki diğer illerde az önce siz de bahsettiniz. Özellikle Kahramanmaraş'ta, Malatya'da, Adıyaman'da, Urfa'da, Diyarbakır'da, yani buralarda da çok önemli üretimler var. Mardin'de. Ee, ama bunların büyük çoğunluğu e, daha çok İstanbul'a ya da batıdaki şehirlere üretim yapan, fason üretim yapan, merkezleri orada olan şirketler olduğu için burada bir e, negatif yönde bir ayrıştırma oluyor. Ama bizde mesela Gaziantep'te bu böyle değil, tam tersi. E, şimdi yeni bir uygulama başlandı ama bu ay sanırım tekrar bir ara verildi. Orada bir, bir takım düzenlemeler olacak çünkü. E, şehirlerin ihracatları aslında çok daha farklı noktalara taşınabiliyor. Yani burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Biz kendi şehrimizde bunu dışarıya çok fazla taşımıyoruz ama öbür şehirlerde, bölgemizdeki diğer illerde bunun tersi olabiliyor. Yani bu ama çok önemli bir şey değil. Sonuç itibariyle alt toplamda e, nereye yazılırsa yazılsın bunun rakamı bu ülkenin ihracatına yazılıyor.
Tabii.
Bu ülkenin e, gelişmesine, bu ülkenin refahına e, katkı sağlıyor. Dolayısıyla oraya çok e, elbette ki herkesin kendi yerinde olması, herkes bunu daha çok istiyordur ama bu çok çok da yani çok önemli bir şey değil. Önemli ama en önemli değil. Bizim daha önemli, daha e, köklü çözümler, köklü değişimler yapmamız gerekiyor.
Evet. Peki bir de alt kırılımlarına bakalım. Yani hangi ülkeleri daha çok odağınıza alıyorsunuz? Tabii doğal olarak işte Irak, Suriye, İran gibi ülkeler. Tabii Suriye ile ilişkilerimiz hala eski noktada değil ama yine de ihracatın sürdüğünü biliyoruz. Ürdün keza aynı şekilde, Lübnan aynı şekilde. Ve bütün bu ülkelerin hepsinde bir çalkantı var. Bu çalkantıdan dolayı istikrar da olmadığından elbette üretimin ve ihracatın böyle hızlı biçimde yukarı doğru gitmesini beklemiyoruz ama yine de bölgede nasıl bir strateji izlenmeli ki biz bu komşularımızla çok daha iyi nitelikli bir ihracat seferberliği gerçekleştirelim. Bunlara karşı ticaret fazlası veriyoruz bu ülkelerin pek çoğuna karşı ama daha fazla yapabilmenin yolları nedir?
Ali Bey, biz e, Güneydoğu olarak, Güneydoğulu üretici ihracatçılar olarak bizim ana pazarımız her zaman Orta Doğu olmuştur ve bu bir dönem yaklaşık yüzde kırk beş ellilerin üzerinde olduğu dönemler olmuştur. Şu anda kırkın altına düşmüş olmasına rağmen e, yani deprem olmasa biz çok daha farklı bir noktadaydık ama depremden dolayı bir az önce de konuştuk, eksimiz var üç yüz altmış beş günlükte. Ama bu şu anda son, özellikle son iki yıldaki çalışmalarla bunu aşmaya çalışıyoruz. Yani biz pazarımızı tamamen Orta Doğu'dan orayı kaybetmeden, orada olabildiğince sürdürerek, bakın Ali Bey, bu coğrafyada sürekli bir problem var ama bizim en yakın Suriye, Suriye'ye olan ihracatımız hiçbir zaman bitmemiştir. Bizim Lübnan'a olan ihracatımız, Orta Doğu'ya olan ihracatımız, Irak'ta her gün problem olmasına rağmen sürekli devam etmiştir. Bazen azalmıştır, bazen yükselmiştir. Konjektüre göre, o günkü şartlara göre biz ticaretimizi devam ettirmişizdir. Burada bir problem yok ve burada en iyi iş yapan iş insanları da bu bölgenin insanlarıdır. Bizim burada yapmamız gereken, ki biz şu anda bunun üzerine çok ciddi çalışıyoruz son iki yıldır, bugüne kadar gitmediğimiz ülkelere, özellikle Afrika'da, Amerika'da, Avrupa'da, Uzak Doğu'da gitmediğimiz bölgelere, gitmediğimiz e, pazarlara gidip orada da bir şekilde işimizi sürdürebilmenin yollarını arıyoruz. Bunun çalışmalarını yapıyoruz. Bununla ilgili gerek Türkiye'de gerekse sadece bizim kendi bölgemizde çok önemli heyetler, çalışmalar, ön araştırmalar yapılarak bu belli bir noktaya geldi. Bakın şöyle söyleyeyim, bizim Orta Doğu ihracatımız düşmesine rağmen genel ihracatımız bölgede e, çok aynı oranda düşmemiştir. Artarak devam etmiştir. Bunun da sebebi bu çalışmalardır. Şimdi bizim yapmamız gereken bu çalışmaları daha da yoğunlaştırıp artık e, nihayetine erdirip buradan bir şeyler elde etmeye başlamamız gerekiyor.
Evet. Peki son olarak e, bu yılı nasıl planlıyorsunuz? Neler yapmayı düşünüyorsunuz? Yani fuarlar, etkinlikler, karşılıklı ziyaretler, işte ikili heyet e, anlaşmaları olmak üzere neler var ajandanızda?
Şöyle Ali Bey, şu anda Türkiye genelinde e, tüm ihracatçıların tek hedefi açıkçası bu bölgeyi tamamen ülkenin e, içinde bulunduğu coğrafyayı bugüne kadar gitmediğimiz uzak ülkelere, gitmediğimiz pazarlara taşımak. Bizim de yaptığımız o. Sürekli olarak heyetler düzenleyerek, bu tamamen bakanlığımızın ve e, Türkiye İhracatçılar Meclisi çatı kuruluşumuzun koordinasyonuyla gerçekleştirdiğimiz organizasyonlar var. Bunları e, çok ciddi anlamda emek sarf ediyoruz. Yani şöyle söyleyeyim size, her gün, her hafta mutlaka Türk dünyanın herhangi bir yerinde Bir şeyler yapmaya çalışan bir Türk ihracatçısı mutlaka var. Bunun istatistiki olarak sayılarına da bakılabilir. Sürekli bir ihracatçı, bir Türk ihracatçı dünyanın bir yerinde bir şeyi satabilmek için orada çaba sarf ediyor, emek sarf ediyor. Ve bu de- devam edecek, artarak devam edecek. Biz kendi özelliklerimizi, kendi yeteneklerimizi ve zayıf noktalarımızı, bunları çok iyi belirleyip iyi olduğumuz noktalarda öne çıkıp zayıf olduğumuz noktalarda birazcık daha geriye çekilip o konuyu iyi yapan partnerlerle işbirliği yapmamız gerekiyor. Ve biz şu anda bölge olarak ve Türk ihracatçısı olarak, Ali Bey şöyle söyleyeyim, burada Güneydoğu Anadolu bölgesi kendi şartlarından ve konumundan dolayı biraz farklı görülebilir, öne çıkabilir şu anki durumdan dolayı ama Türkiye'deki tüm ihracatçılar inanın bana aynı perspektifte, aynı bakış açısıyla ülke ihracatını daha ileriye taşımak adına çok önemli işler yapılıyor. Bakın bugün dünyanın her yerinde problem var. Her noktasında gelişmiş ülkeler dahil çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Bizde de yaşanıyor doğal olarak. Biz bugün oturuyoruz, çok farklı şeyler konuşuyoruz. İşte maliyetlerimiz buraya geldi, şuradan buraya indi, dolar buraya çıktı. Bütün bunların dışında aslında bizim en büyük problemimiz dünyadaki pazardaki daralma, tüketim alışkanlıklarının değişmesi ve oyunun tekrar karılması, tekrar düzülmesi, tekrar servis edilmesi. Biz yeni şartlara göre kendi ülkemizi, kendi üretim anlayışımızı ve dünya ticaretine bakışımızı dizayn etmemiz gerekiyor. Ve biz de şu anda ülke ihracatçısı ve ülke üreticisi olarak bu gerek hizmette gerek diğer konularda bunu öne çıkarak bu şekilde bütün planlarımızı buna göre yapmaya çalışıyoruz. Ve bunun biz kendi adımıza başarılı olacağımıza yüzde yüz inanıyoruz.
Peki, çok teşekkürler Fikret Bey ve böylece ana haberin sonuna geldik. Birazdan son seansa tekrar karşınızdayız.